Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar güzel bir seriye başlayacağız. Bugün bizim klanda klan savaşı videosu çekeceğiz. Eskiden bunu yapardık. Misafir klan savaşları, işte kendi klanımızda da çekerdik. Hatta böyle Selçuklu'yu, yol arkadaşlarını, Rakıya Buz klanını, eskiyi tanıyanlar da yoruma yazarsa sevinirim. Şimdi bizim Kayıp Özgürlük klanındayız. Bu klan benim. Lakin ismini değiştiremedik. İsmi güzel diye değişmiyor. Hani böyle küfürlü müfürlü olsa klan savaş videosunda klan ismi nasıl değişir videosunda da buna değinmiştim. Şimdi arkadaşlar bizim klan 5. savaş galibiyetimizi de aldık. Şöyle savaş günlüğüne gelecek olursak Li'de de kötü değiliz. Li'de kristaldeyiz, artık yukarı doğru gidiyoruz. Bundan sonraki şeylerde de inşallah ileri doğru gideriz. Şöyle söyleyeyim, bir tane 5'e 5'i basmışlar. Bundan benim haberim yoktu. Şurada da iki tane çok sert rakip 22-22 geldi. Bunlar bizi tokatladı ama oradan sonra gitgide kadromuzu oturtmaya başladık ve artık güzel kazanmaya başladık diyebiliriz. 30 kişilik, 25 kişilik, işte belli olmuyor. Kadroya göre gidiyor. Bu arada köy binası 15 ve köy binası 14, 13, klan yıldızı yüksek, heroları max veya max'a yakın köyler katılmak isterse klana istek atabilir. Klanla ben çok ilgilenmiyorum. İlgilenen arkadaşlar var. Size zahmet şey yapabilirsiniz. Şu düğme kapanıyor mu tam göremedim ama. Şimdi 57'ye 50 kazanmışız. Immortal Souls diye bir klanı yenmişiz. İsterseniz şöyle yukarıdan aşağı doğru gidelim. İlk başta 9 numarayı göstereceğim. Bu savaşta çok köy binası 9, 10, 11 tarzı yok gençler. Neden diyecek olursanız alt tarafları biraz kötüydü rakibin. Ben de köy binası 13, 14, 15 şeklinde bir 5 tane saldırı seçtim. Bunları izleteceğiz arkadaşlar. Şöyle girişi biraz 2x yapalım. Ondan sonra hemen 1x'e çekip savaşı yorumlamaya başlayacağız. Kenarları temizliyor koruyucuyla sağ tarafı, neydi bu kuşatma makinasıyla da sol tarafı temizleyip merkeze doğru ordusunu yığmaya çalışıyor. Şimdi duvar kırıcısıyla da birinci duvarını kırdı. Hava savunmasının inmesini bekliyor çünkü o şifacılara çok hasar verebilir. Şimdi ordusu hazır ve önden buz golemi, arkasından atıcılar, kral kraliçe saldı hepsini içeriye doğru. Bir duvar kırıcı daha gönderdi. Girişe doğru bir öfke. Sağ solu çok güzel temizledi. Atıcılar şu X yayını da indirirse fevkaladenin fevkinde bir saldırı olacak. Zaten kazanmış da biz yeni saldırıymış gibi yorumlayalım. Şimdi bakalım, atıcılar böyle bir sağa döndü ama Kral kraliçe de sağa doğru gitti. Atlatma büyüsü yok muydu? Atlatma büyüsünü biraz geç atmış olabilir. Merkeze soksaydı daha güzel olabilirdi. Ordu biraz böyle gemi sağa doğru yattı. Hani ağır insanlar arabaya bindi mi bir tarafı çöker ya. Aynen öyle oldu. Ordu bir sağa doğru döndü. Şimdi geri dediler tamam abi dengeleyelim, ortalayalım. Sola da biraz geçti. Ve hızlı bir şekilde yoluna devam ediyor. Şu an bakalım merkezi temizledi. Klan kalesindeki biniciler geldi. Ya bu binici almak, klan kuşatma şeyi kullanacaksak hani o uzaktan sıkan ismini tam bilmiyorum ama o uzaktan sıkan şey biniciyle çok gitmiyor. Çünkü çoğunluk tam sıktığı yerden biniciler yola çıkıyor ve çok feci bir hasar veriyor. Ben onun için bazen böyle elektro falan alıyorum oraya. Adam görmüş mesela, diyor ki ya diyor orduya bak, klan kalesini aldığına bak. <laughs> Yani öyle de bir tuhaflıklar da olabiliyor. Bu benim savaş arkadaşlar. Bunu herhalde canlı yayında saldırmıştım. Çok saçma bir saldırı. Ama yine de 3 dedim. Anlamadım gitti yani. Gerçi köy binası 13 müymüş? 14 mü? Ben bu rengi hep karıştırıyorum. 14 değil mi? Evet, kral kraliçe düşük. 65'e 65'e 60 mıymış? Şimdi ben burada ne yaptım? Belediye binasının oraya doğru girmeye çalıştım. Hatta diğer saldırıda mı biniciler parçalanmıştı? Binicilere böyle şey tek atmıştı. Cehennem kuleleri eritmişti. Tamam, bu saldırı o. Kraliçe ile çok güzel bir şekilde girdim. Klan kalesini burada çıkartmaya çalıştım. Klan kalesi çıktı. Cehennem kulesini dondurdum. Ve bir tane büyücü gönderdim. Tazıyı hızlı bir şekilde eritelim diye. Maalesef cehennem kulesi inmiyor. Burada ikinci dondurmayı atıyorum ve kraliçenin özelliğini kullanıp aslında bir dondurma daha gidermiş orada. Özelliği basmayacağım. Evet, burada gördüğünüz gibi biniciler girdi ama ben orada kraliçenin özelliğinin kullanılmasından dolayı bir de taktik avcı uçağını takip ediyordum. Taktik avcı uçağını takip ettiğimden dolayı şey oldu. Dedim ki hani kraliçe öldü mü ölecek mi derken o esnada binicilere şifa atmayı unutmuşum. Ve biniciler bildiğim bir pastırma olmuş. Çok hızlı bir şekilde binicileri kaybettik. Ama ona rağmen kral, kraliçe ve koruyucunun gücüyle, şampiyonun gücüyle bu savaşı kazanmayı başardık. Ben bu aralar çok kendimde değilim böyle. Özellikle geceden çıktığım zaman uykusuz oluyorum. Biraz dengesiz oluyor. Yani çok baş ağrısı falan yapıyor. İnşallah düzelir diyelim. Ne diyelim? İş yeriyle ilgili Geceye gittiğimde uykusuz kalıyorum. Eve geldiğimde uyursam biraz güzel oluyor. Abi bir de çocukları okula götürüyoruz. Sıkıntı, stres, başka şeyler. Uyku konusunda biraz şey yapabiliyoruz. Şimdi burada bir koruyucu yürüyüşü bir daha görüyoruz. Aynı saldırı şekli atıcıyla girecek. Burada kuşatma atölyesiyle yine uzaktan vuruyor. Elektroyla da bu tarafı desteklemeye çalışmış. Taktik avcı uçağını indirmeye çalışıyor herhalde elektroyla da. Valla inerse çok güzel olur. Evet, bu arada bu yeni askerin ismini hep unutuyorum ya. Yeni askerle de şeyi korumaya çalışıyor. Evet, şu an saldırısı başladı. İçeriye doğru bütün askerlerini gönderdi. Merkezde duvarı kırdı. Bakalım burada çoklu cehennem kulesi biraz sıkıntı yaratıyor. Allah'tan o yeni asker bunu öldürmeyi başardı. Bu arada klan kalesinden cadı çıktı. Klan kalesine zehiri attı ama biraz böyle geride gibiydi derken indirmeyi başarmış cadıları indirmiş. Burada belediye binasını hızlı bir şekilde eritiyor. Bakalım orada cehennem kulesi kraliyet şampiyonuna mı kilitlendi? Ne yaptı tam orayı göremedim ama. Evet, neredeyse kendi kendini yakıyor bakın. <laughs> Evet, şu an kraliçeye kilitlendi. Kraliçenin özelliğini kullandı. Bakalım cehennem kulesi burada biraz sıkıntı yaratmış ama yine de üçlemeyi başarmış. Evet, şu an biniciler güzel gitti çünkü şey erken mi patladı, ne yaptı anlamadım. Evet, burada belediyenin orada bayağı tuzak varmış. Belli yani, oraya koymasından belli. Evet, güzel bir atıcı saldırısı. Atıcı saldırısı öyle bir şey ki biraz da şansınız yaver gidecek. Yani belli bir noktadan sonra çok da şey yapamıyorsunuz. Hani kontrolden çıkıyor atıcılar. İlk başta büyülerle giriyorsunuz, ondan sonra biraz da şans işi diyebiliriz. Burada da güzel bir üçlüyü gördük Beb Osmanlı arkadaşımızdan. Bu arada <laughs> neyse onu söylemeyeceğim isimle ilgili. Evet. Evet, kaçı izledik? 6 numarayı izledik. 5 numarada da bakalım şöyle bir Gizem arkadaşımızın saldırısı var. Köy binası 14 olması lazım. 14 müydü? Şöyle bakayım. Atıcısı max. Pekka falan max. 14 mü 13 mü ya? Kral kraliçe 80 görüyorum. Belki 15 olmayabilir Gizem. 14 de olabilir. Evet, yine bir atıcı saldırısı ve kuşatma. Şu an herhalde bu saldırı bayağı bir popüler gibi. Bizim klanda kullanılıyor. Bir ara şey çok kullanılıyordu bizim klanda. Ne onun ismi? Ben de denemiştim birkaç kere bu klan kalesine okçu ve büyücü alıp süper okçu, süper büyücü alıp saldırıyorsun ya. O saldırı da popülerdi. Çok güzel üçlü atan arkadaşlar da vardı.
Bu aralar bakalım. Evet, şu an atıcılarla merkeze doğru girmeyi başardı. Burada çoklu cehennem kulesi 2x'te çok hızlı oluyor. 1x'te yavaş oluyor. Evet, burada taktik avcı uçağını kraliçe indirdi. Atıcıların burada canı bayağı azaldı derken şifacılar burada atıcıların canını fulluyor. İşte kraliçe yürüyüşünün, yani o kraliçe yürüyüşü demişim. Şifacıların mantığı burada bu arkadaşlar. Hani ne yapacağını bilmiyorsun. Bir anda böyle atıcıların canını dolduruyor. O gidiyor hemen kralı dolduruyor. Kraliçeyi dolduruyor. Yani çok güzel işler yapabiliyor. Hani dediğim gibi şansınız yaver gittikten sonra oluyor abi. Evet, burada klan kalesinden cadı çıkmış. Ben normalde inmez yani. Zehir büyüsü almaması kötü olmuş ama Allah'tan ki atıcılar bu konuda çok iyi. Yani çift vurduğundan dolayı iskeletleri öldürüyor. Arkadaki atıcıya atıyor. O yönden atıcılar temizlemiş diyebiliriz. Alt tarafta kraliçe yoluna devam ediyor. Yeti yeni çıkmış klan kalesinden ve saldırıda çok da bir şey kalmadı. Şöyle bir bakalım, 94 atıcılar hayatta, kraliyet şampiyonunun özelliği duruyor derken özelliğini kullandı ve son noktayı koydu. 5 numarayı da aldık. Son saldırımız 1 numara. 1 numaraya bakalım nasıl bir üçlük gelmiş. Lord Relax mıydı ya bunun ismi? Evet. Evet, klon büyüsü ve görünmezlik dedim saldırı. Bu saldırıyı bayağı bir görebiliyoruz. Burada kuşatma Zeblini koruyucuyla koruyor. Tam merkeze kadar girdirecek. Yani şu bölge süper bir yer. Oraya iki tane attı ama ne attı? Klon büyüsünü mü attı önce? Herhalde ilk başta klon büyüsünü attı. Burada okçular çok güzel bir temizlik yapıyor. Ya burada da gerçekten biraz şans işi. Mesela şurada dev bomba çıkıyor ama Allah'tan ki okçular ölmüyor. Burada belediye binası iniyor. Kraliçenin canını bitirdiler neredeyse. Yanında kraliyet şampiyonu öldü. Ve burada kraliçeyi de indirip oradaki büyüleri aktif etti. Abi yani okçular güzel kullanılırsa köyün neredeyse %30'unu alıyor. Evet, burada yeni askerle girmiş. Ejderle de dalıp hani benim kullandığım gibi ejderle de giren var. Böyle Pekka bu yeni askerle de girip bu şekilde yapılabiliyor. Burada şifacı almış. Şifacılar orduyu neredeyse ölümsüz gibi bir şey yapıyor. Hem canları çok fazla. Üstüne bir de hava savunmaları da merkezde kaldığı için bu taraf tertemiz olduğu için bakın burada ordunun canı full. %70'e kadar hepsi dolu. Artık bundan sonra şifacıları kaybetsen de sorun değil ama şifacıların ölmemesi çok iyi bakın. Fulllu bir şekilde canı gidiyor. Burada kraliyet şampiyonu taktik avcı uçağını indirmesi çok güzel olmuş derken Son canıyla da ölmedi ve köyü üçlemeyi başarmış. Gerçekten de güzel saldırılar. İnşallah hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Buraya kadar izleyip like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bizim klana dediğim gibi gelmek isteyen varsa klana gelebilir. Klanımızın etiketi burada. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada misafir klan savaşı da yakında başlayabilirim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.